Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray bir sağ bek alacak mı? Sacha Boey gitmek istiyor. Bence gitmesinde fayda var. Sacha Boey belli maçlarda işte bileği ince olduğu için, yumuşak bileğe sahip olduğu için aralardan iyi çıkıyor ama savunmaya dönerken çok ciddi problemler yaşıyor. Bence Galatasaray Sacha Boey'la aksadı ve aslında verimli bir transfer olmadı. O yüzden gitmesi, Galatasaray'a para kazandırarak gitmesi çok önemli. Onun yerine de Onur Bulut'u düşünüyor Galatasaray. Onur'la bugün konuştum biliyorsunuz. Radyo Spor'da yaptığım programlara katılıyor zaman zaman. Onur Kayserispor'da çok başarılı bir sezon yaptı. Bence ligin en iyi sağ bekinden, iki tane en iyi sağ bekinden bir tanesi ve Galatasaray'ın transfer gündeminde. Tabii Onur ben teklif aldım, şöyle oldu, böyle oldu demiyor ama bir şeyler duyduğunda gizlemiyor. Fakat gidip Kayserispor yönetimine beni bırakın ben Galatasaray'a gitmek istiyorum demedi. Zaten profesyonel bir futbolcu böyle söylemez. Eski futbolculardan Elias'a onun temsilciliğini üstleniyor ve önümüzdeki hafta ben Galatasaray'da bu konuda somut bir gelişme olmasını bekliyorum. Kayserispor biliyorsunuz idari açıdan transfer yasağı aldı. O yüzden eğer satacaksa çok yüksek paralara oyuncusunu satmak istiyor. Yani sözleşmesi devam eden oyuncularını satmak istiyor. O yüzden kolay olmayacak Kayserispor'la pazarlık yapmak. Çünkü transfer yapamıyorlar. Transfer yasakları var. Aynı şekilde Kayserispor'da oynayan Mehmet Thiam da ayrılmak istiyor ve teklifler almış. Onun için de yüksek paralar istiyorlar. Dolayısıyla Onur Bulut transfer edilirse çok faydalı olur. Ligin en iyi iki sağ bekinden bir tanesi bence, biliyorsunuz Trabzonspor maçında neler yaptı ve Trabzonspor'u en çok zorlayan oyuncuydu. Kayserispor finale çıktıysa Onur bence burada çok belirleyici oldu birkaç oyuncudan bir tanesi. Sürekli mücadele ediyor. Alman ya da doğdu büyüdü. Alman altyapısına sahip. Alanyaspor, Çaykur Rizespor ama özellikle Kayserispor'la geçtiğimiz sezon sergilediği performansla gerçekten büyük takımlarda oynayabilecek nitelikte olduğunu gösterdi. Bir de çok efendi bir çocuk. O yüzden Galatasaray'da olmasını isterim ama zor gözüküyor bu transfer. Bakalım önümüzdeki hafta neler olacak? Çünkü Galatasaray esas hamlelerini önümüzdeki hafta yapmaya başlayacak teknik direktörünü belirledikten sonra. Peki teknik direktörü ne zaman belirleyecek? İşte kritik soru bu. Çünkü teknik direktör konusunda Galatasaray henüz herhangi bir teknik direktörle anlaşma sağlamış değil. İlk planda Marco Rose var. Alman ekolünden geliyor ki yabancı teknik direktörler, yani görüşülen yabancı teknik direktörler içinde bir değerlendirme yaparsak en hayırlısı, en makul seçenek olarak Marco Rose gözüküyor. Marco Rose'u alabilmek için de epey bir bütçe oluşturmak lazım. Öyle 7 milyon euro falan değil ama 4 milyon eurodan da aşağı değil. Yabancı, yani ekibindeki insanlarla birlikte, yardımcılığıyla birlikte toplam maliyeti 4 milyon euronun üstüne çıkıyor. Bu da kolay ödenebilir bir rakam değil. Yani Türkiye koşullarında kolay ödenebilir bir rakam değil. Geçmişte olsa ödenebilirdi. O yüzden zorlanıyorlar. Yani üstelik geldiğinde kurumsallaşmadan bahsedecek, Alman düzeninden bahsedecek. Bunun için zaman gerektiğini söyleyecek ki doğru. Ama Galatasaray'ın bir an önce şampiyon olması lazım. Görüşülen diğer teknik direktör de Portekizli Paulo Fonseca. Ben hiç de doğru bir seçenek olduğu kanaatinde değilim ama illa bir yabancı olsun ve üst düzey yabancı olsun diye tutturmuş. Dursun Özbek Paulo Fonseca'da görüşüldü ama anlaşılamadı. O da 4 milyon euro kazanıyordu. Son olarak Roma'da da çok başarılı olduğunu söyleyemem. De Zerbi yine görüşülen isimlerden bir tanesi.
Ukrayna'da çalışmayacak. Ben De Zerbi'nin de Türkiye koşullarında iş yapabilecek bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Peki ne olacak? Bütün bunları söylüyorsun, çok da umutlu konuşmuyorsun ama eninde sonunda dönüp dolaşıp Okan Buruk'la anlaşacak Galatasaray. Benim bugünkü verilere istinaden söylüyorum. Yarın başka şartlar oluşur. Yani Marco Rose'u hiç beklemediğimiz bir biçimde olağanüstü bir gelişme olur, ikna edersiniz, ayrı mesele. Dünyanın 40 bin türlü hali vardır. Ve her an futbolda her şey olabilir. Bu gerçeği göz önünde bulundurarak bugünkü koşullar diye altını çizerek söylüyorum. Bugünkü koşullara istinaden baktığımızda Galatasaray'ın Okan Buruk'ta zorunlu bir biçimde yerli teknik direktöre dönüp yerler içinde de en makul seçenek olarak gözüken Okan Buruk'la anlaşacağı kanaatindeyim. Bana göre bugünkü veriler bize Okan Buruk'un Galatasaray teknik direktörü olacağını gösteriyor. Mutlak bir biçimde olacak demiyorum. Bugünkü verilere istinaden konuşuyorum. Fatih Terim bu dönem içerisinde gelmez. Kendisine göre belli nedenleri var. Çünkü bırakmıştı ve tekrar gelmez. Bir teknik direktörün denenmesinden sonra belki gelmek isteyecektir. Çünkü geldiğinde başarısızlık olasılığı onu teknik direktörlük açısından büsbütün uzaklaştırır bence. Galatasaray'dan uzaklaştırmaz ama teknik direktör olarak büsbütün geride kalır. O bakımdan bunu düşünüyordur. Ayrıca Dursun Özbek aklından bunu geçirse bile Fatih Terim'e kabul ettiremeyebilir ki çok da muhalifi olacaktır Fatih Terim'in dönmesi durumunda. Bu da istediği koşulları oluşturamamasına sebebiyet verecek. Ama Okan Buruk böyle değil. Okan Buruk'la ilgili olarak her ne kadar eski başkan Burak Elmas para kazandırmadan Inter'e gitti, şöyle oldu, böyle oldu dese de ki bazı sözler var. Fatih Altaylı söylemiş galiba. İşte içimde buruk bir tat bıraktı Okan Buruk'un davranışları. Çünkü biz spor olsun diye futbol oynamıyoruz. Önce Inter'e gitti bu söylemle, ardından döndü Beşiktaş'a gitti. Yani para kazanmayı Galatasaray sevgisinden öne tuttu, daha ön planda tuttu diyor. Ya bütün bunlar olmuş olabilir, doğrudur, yanlıştır. Ben bunların tartışmasına da girmiyorum. Yani Okan Buruk'ta özel bir yakınlığım da yok. Sadece saygı duyduğum bir spor adamı, futbol adamı, o kadar. Yani gördüğümde selamlaştığım, konuştuğum bir futbol adamı. Ben Okan Buruk sevgisi nedeniyle bunları söylüyor değilim. Realiteye istinaden söylüyorum. Bu koşullarda yerli bir teknik direktörle çalışmak Türkiye hedefi açısından kabul edilebilir makul transfer bütçesi oluşturmak açısından daha avantajlı. Yabancı teknik direktöre hem çok para vereceksiniz hem size şampiyonluk garantisi vermeyecek. Ligi tanımak için süre isteyecek. Bu zaman kaybetmenize neden olacak. Bir de transfer bütçesi isteyecek. Olmaz. Mevcut kadroyla çok şikayet etmeden bir yerli teknik direktör bu işi yapabilir. Okan Buruk o yüzden ön plana çıkıyor. Bununla birlikte elbette ki başka bazı gelişmeler olacak. Teknik direktör belli olduktan sonra hızlıca Galatasaray transferlerini gerçekleştirecek bence. Bir merkez orta saha oyuncusu, defansif olarak oynayan orta saha oyuncusu, aynı zamanda stoper, yani stoperlerin arasına koyabileceğiniz, gerektiğinde stoper oynatabileceğiniz Kouyate gibi bir oyuncu ki Kouyate ile önümüzdeki hafta içinde bir görüşmesi olacak Galatasaray'ın. Çünkü temsilcisi Saffet Balkan İstanbul'a geliyor. Fenerbahçe'de devreye girdi. O da görüşme, Fenerbahçeli yetkililer de görüşme talep etmişler. İşte Galatasaray bir transfere girerse Fenerbahçe'de giriyor. Transferde de böyle bir yarış var. İhtiyaç olsun ya da olmasın. Belki de vardır, bilmiyorum. Çünkü Gustavo'yu gönderme fikri var Fenerbahçe'nin de. Gustavo'dan çok daha önemli, çok daha üst düzey bir oyuncu. 32 yaşında diyorlar ama hala full performans oynayan ve Crystal Palace'ın en iyi oyuncusu olarak ön plana çıkan bir futbolcuydu. Senegal milli takımında kaptanlığını yapıyor. Patrick Vieira onu ısrarla takımında görmek istiyorsa, yani Crystal Palace'ın onunla sözleşme yenilemesini istiyorsa demek ki 32 yaşında olması onun geriye gittiği anlamına gelmiyor. Bununla birlikte Trabzonspor'da çok sayıda oyuncu, Abdülkadir Parmak gibi, Erce Kaftan gibi oyuncular, Yunus Mallı bu gruba dahil. Bundan böyle yeni dönemde düşünülmüyor. Tam bir sadeleştirme operasyonu gerçekleştiriyor Trabzonspor. Elbette ki belli oyuncuların maaşından kurtularak yaptığı transferlerin finansmanını da sağlamayı, en azından tasarruf etmeyi planlıyor. Abdülkadir Parmak bence elinden geleni yapan ama potansiyeli, defansif orta saha olarak potansiyeli sınırlı olan bir futbolcuydu. Sanırım ona istinaden gerek görmediler onunla çalışmayı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Onyekuru Beşiktaş'a gelir mi? Beşiktaş'ın böyle bir girişimi olabilir. Çünkü Larin'le anlaşma sağlanamadıktan sonra solda oynayabilen hücumcuyu bir oyuncu, hücum özelliği yüksek bir oyuncu alma ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Bu çerçevede Henry Onyekuru ile ilgili bir soruşturma yapmış olabilir. Çünkü William D'avila her yere zıplıyor temsilcisi. Galatasaray'a aşık diyor ama Beşiktaş'ta Trabzonspor'la da görüşüyor, bunu biliyorum. Fakat Beşiktaş'ın asıl hedefinin Olayinka olduğunu duydum. Olayinka dün işlemiştik. Slavia Prag'da oynuyor. Nijeryalı bir oyuncu. Forvet'te oynayabiliyor ama ağırlıklı olarak sol kanatta oynuyor. Fenerbahçe'ye karşı Konferans Ligi'nde başarılı maçlar çıkarmıştı. Beşiktaş'ın asıl hedefi Peter Olayinka'ymış. Bakalım bu transferi gerçekleştirebilecek mi Beşiktaş? Bu arada Gedson Fernandes Beşiktaş'a imza attı ve Beşiktaş bunu bir görselle 1905'i anlatan 19.05'te duyurdu Twitter hesabından. Buna benzer göndermeler normal. Futbolda rekabet vardır. Gedson Fernandes başarılı bir oyuncu. Oyunu iki yönüyle oynayabilmesi önemli. Türk Ligi'nde iş yapıyor ama Beşiktaş büyük takım, Çaykur Rizespor'da oynadığı gibi oynayamaz. Oynadığı maçlarda başarılıydı. 3 gol, 3 tane gol pasıyla oynadı Çaykur Rizespor'da. Ama dediğim gibi büyük takımda oynamak başka bir şey. Çünkü büyük takımda size alan bırakmıyorlar. Alanları kapatarak oynayan rakiplere karşı sadece deplase olmak, topla gitmek işe yaramıyor. Başka başka özelliklerinizin olması lazım. Orta sahada çok daha soğukkanlı, pas yüzdesi yüksek bir oyun anlayışıyla oynamanız gerekiyor vesaire. Asıl test bence Beşiktaş'ta bu sezon olacak Gedson Fernandes için. Ama Galatasaray'a kazandırılsa iyi olur muydu? Elbette ki iyi olurdu. Çünkü sınanmış bir oyuncu, başarılı oldu ve Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu olarak da dikkat çekiyordu. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Hafta sonu yapacağım videolarda tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.